Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine ben iş başındayım. Buzdolabım leş gibi olmuş. Şu camını çıkartamadım. Yani bu tarafı kırıktı. O yüzden de pek de uğraşmadım. Daha çok kırmamak için ama geri bütün aparatlarımı yıkadım. Bunlar da yapıştırma. Bu buzdolabım benim neredeyse böyle ilk çıktığı zaman on beş seneye dayalı bir şey. İnşallah bir beş sene daha götürür. Hani beyaz eşyalar diyorlar ya yirmi sene falan ömrü var diye. Şurada suyum var. Ilık bir su. Az bir şey. Az. Karbonat ekliyorum. Beyaz sirke. Bim'den almıştım. Kutusunu attım çöpe. Beyaz sirke. E, onu mutlaka deneyin. Buzdolabı sil-, silmesinde. Yani mikropları falan kırıyor. Hani koku olur mu diye korkmayın. Elbet koku olur ama o koku gider. Yani hiç o konuda gerçekten de yani hiç değilse mikroplar gider. Ciflemeyeceğim. Çünkü geçen de cifledim. Geçen de dediğimde on beş gün yirmi gün olmuştur. Aman patlama sakın. Evet, şu anda bir sirke kokusu var. Ama korkmayın. Bu sirke kokusu, ben fişimi çekmedim. Keşke çekse miydim? Bazen çekiyorum yaparken, bazen de çekmiyorum açıkçası. Biraz kararsız kaldık. İnşallah açıyı da güzel yakalıyorumdur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi buzdolabı. Ay camlarını falan hep yıkadım. Sepetini yıkadım. Çünkü çocuklar açıyorlar, kapatıyorlar vesaire. Hiç bitmiyor. Onları güzelce ne çamaşır suyla. Ay ömür biter de iş biter mi? Kesinlikle iş bitmez. Şuralarını da silmiştim az önce. Sonradan da aklıma geldi. Dedim ki şu buzdolabını silerken videomu açacağım. Videom da yoktu bu arada.
Ya ben de hani o kadar böyle çok çok düzen yok. Açık ve net. Ya düzenli olmaya çalışırım. Şu anda saat kaç? ondur. Sabah çocuklara sigara böreği yaptım. Aymış'a sigara böreği gönderdim. Deniz'i yedirdik. Çaylarını içirdim. Tabii ki de ıhlamur çayı. Ay, yani öyle. Kırılsın mikroplar. Bunlar çıkmadığı için çıkaramadım. Çünkü yapıştırmıştım ben bunları. <laughs> Hem de çok güçlü bir yapıştırıcıyla şu taraftan şu taraftan kırılmıştı. Aha, bakın. Parçası da çıktı. İnşallah tekrardan yapıştıracağım. Öteki tarafına hiç ellemiyorum. Elimde kalacak buzdolabı. Benden dayak yiyecek en sonunda. Ne yapıyorum? Evimi yıkıyorum. Anlamadım gitti. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim. Şükür olsun. Hamdolsun. E şu suyun ben bir şey yapacağım. Durulama suyu olarak. Ben videoyu açmadan önce bir kat daha, yani bir kat daha derken öyle çok böyle şeyli değil. Ee, şu hani camlarını çıkartacak şu kenar taraflarını silmişim canlarım benim. Ama şimdi ben bir durulama şöyle hatta içine bırakayım. Bir durulama yapayım ben. Sonra da da yerleştirek gari, değil mi? Açım nasıl hiç bilmiyorum. Yani tek başına da çekince işte açı sıkıntısı oluyor bence. Yine tepelerdeyim. Beni aşağılar kesmiyor. En sonunda kafamı gözümü yaracağım. Tam tepe taklak olacağım yani. Sonunda. Evet. Yani artık sanırım kaşınıyorum.
Oh. Çok çok aman aman böyle ince iş yapamıyorum gerçekten de, hani e, nasıl diyeyim, kısa kısa zamanlarda yapıyorum. Hani böyle ayrıntıyla bütün gücümle cifleyemediğim öyle işleri yapamıyorum gerçekten de yani. Hani dedim ya, şu ilaç sıkıntılarım var. Bağımlılıkla alakalı, ilaçlarla alakalı hala da devam ediyor. Bırakamıyorum o ilaçları. Sonum için de hayırlısı olsun diyorum. Yani doktorumdan randevu alamadık. Yer yok. Hem de hiçbir türlü yer yok. Ne olacak bilmiyorum. Her şeyin hayırlısı hakkımızda. Vallahi her şeyin hayırlısı artık diyorum. Yani diyecek hiçbir şey kendi kendime de bulamıyorum gerçekten de. Ay. Şurada ben kurulama bezimi nereye bıraktım? Evet. Güzel cevap. Ben şimdi kurulama bezimi getireyim canlarım. Şöyle kırmadan. Yıkadım bir güzel bunları. Kurulandı. Buzdolabının kafasını gözünü yarmadan şöyle inşallah güzelce yerleştirebilirim diye düşünüyorum. Yine barnak izi oldu mu? Oldu tabii ki de. Ama tekrardan sileceğim. Hatta yerleştirdikten sonra silersem sanırım daha daha mantıklı diye düşünüyorum. Doğru kulvarda mıyız? Buzdolabı silmek tabii ki de çok zor bir şey. Gerçekten hani içini temizlemek, ama önemli olan bence hani sık sık temizledikten sonra bence hani her almaya bir şeyinizi o bölgeyi sildikten sonra bence hani o kadar da zor olmuyor. O kadar da pislenmez yani. Ben öyle yapıyorum. Hani mesela bir şey dolduracağım. Hemen yıkarım. Hani buzdolabını hani temizlemek değil de hemen o anki anı kurtarırım ve tertemiz olur açıkçası. Şurada kurulama bezi gibi düşünün. Düşün, kurulama bezi. <laughs> Şurayı da şöyle almak istiyorum. Bayağı su birikmiş. Şu su birikme derdim de var ya, beni delirtiyor artık. Evet. Şurada havuçla kırmızı lahana. Olmazsa olmazım. En sevdiğim şeyler. Şurada poşetinden çıkarmıyorum. Maydanoz ve yani normalde açık koyun diyorlar. Ben yine koymuyorum ya açık açıkçası. Yani poşetiyle beraber koyuyorum. Maydanozum var ve e, brokoli var. Bunu zaten bugün yapacağım. Dün pazara gitmiştik. Ispanağımı da aynı poşetli bir şekilde ben koyuyorum buzdolabına. Hani bazen gazeteye sarıp da poşete de koyuyorum çünkü kötü olmasın diye. Ve bir marul. Yoğurdumuz. Bim'in reklamını yapalım. Olmaz. Zeytinimiz. Çok böyle aman aman lüks bir buzdolabım yok. Şurada kahvaltılıklarımız. Evet. Ketçap ve mayonez. Evettir. Şunları da yıkadım. Yumurtalarımız. Şurada yağımız. Bir tencere kıymalı makarna. Şuraya bırakacağım onu da. Evet. Devam. Devam edelim. Devam edelim. <laughs> Evet. Şurada mısır unum var. Mısır unumu bozulmasın diye ben buzdolabıma koyuyorum. Neden? Buzdolabında hani bozulmasın diye.
Şurada kullandığım salçam. Burada Deniz'in sevdiği barbekü sos. Biten bir acılı sosum var. Çok seviyorum o sosu. Şurada süt var. Yine Dost süt. Hep süt reklamı yapıyorum. Hep süt reklamı. Şurada az bir şey barbunum var. Haşlanmış barbun. Burada da domates salçası. Ay, domates salçası diyorum. Domates sosu ve kavanozda şeyim var. Şu da benim arkadaşımın eşi çiğ köfteci. Çiğ köfte sosu. Ben bunu arada bazı şeylere katıyorum. Kısıra. Değerlendiriyorum. Yani böyle. Bezim de öyle bir duruyor ki orada. Hiç şekli mekli. Burada da elma ve mandalinam var. Evet, şimdilik ben buzdolabımı kapatayım. Yani sanırım buzdolabı temizliği de bitmiş bulunmaktadır. Şükür olsun yani böyle. <laughs> Yapacak bir şey yok. İş biter mi? Bitmez. Ha, bir de şurada sosum var. Pardon. Yavaş yavaş sosum. Hmm, bu da bir sene oldu alalı yani. Tabii bir sene. İki senelik son kullanma tarihi. Şurada da az bir yemeğim var. Patates yemeğim var. O da dursun, tabii ki de ısıtıp da tüketilebilir. Çünkü dün yaptığım için sıkıntı yok. Narımız da dursun. Evet, bu kadardır. Yani böyle olup biten bir buzdolabı temizliğinde de sizlerle beraber olmaktan Emine'nin günlüğü sunar. <laughs> Dışını mı? Dışını sildim, dün sildim. Yani dışı biliyorsunuz daha çabuk siliniyor. Ama pas lekelerim var. Buzdolabımı boy- boyarken inşallah çekim yapacağım. Hatta e, boyayacaktım bir ara, öyle kaldı ama şimdi tekrardan bir buzdolabı boyayacağım yani. Bayağı mahvoldu dışımız. Siliyorum ve pas lekeleri çıkıyor. Gördüğünüz gibi çıkmayan lekeler bunlar da. Diyorum ya, sağlık olsun. Her şeyin başı sağlık. Yani yapacak bir şey yok. İdare etmek zorundayız şu zamanda. Yani böyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum.
Biliyorsunuz çocuklar var. İşte e, bu, bu ay kesinleşti. Dükkanı kapatıyoruz. Eşim iş arıyor harıl harıl. Tabii iş ararken boş duruyor mu? Kesinlikle boş durmuyor. Ne iş olursa onu yapıyor. Yani yine şükür olsun, yine hamdolsun. Daha zor durumda olanlar var ama birazcık da beni izlerseniz çok mutlu olurum. İzlemezseniz de canınız sağ olun. Sağ olsun. Kendinize çok çok iyi bakın.